Ev hanımıyım. Üç yıl önce mevcut çalıştığım işimden ayrıldım. Hep el emeğiyle bir şeyler yapma isteğim vardı. İşten ayrıldıktan sonra ne yapabilirim? Ney nasıl yapılır videolarını hep çok izleyen biriydim. Karşıma boncuk çanta videoları hep çıkıyordu. Bir gün ben de yapabilir miyim acaba diye düşündüm, gittim. Kendime aslında bir çanta yapma düşüncem vardı. E, yapmaya başladıkça daha çok yapabildiğimi gördüm. E, bu beni çok mutlu etti. Sonra bunu neden kazanca çeviremeyim diye düşündüm. E, yakın zamanda markamı kurdum bu arada. E, sonrasında yakın çevremin güzel tepkileriyle karşılaştım. Çantalarıma hayranlıkla herkes baktı. Bu da beni ekstra memnun etti, ekstra motive etti. Sonra Büyükşehir Belediyesi ile tanıştım. Kadın üreticilere ne kadar destek verdiğini gördüm.
Ee, sağ olsunlar bana da birçok imkan verdiler. Standlarda yer alıyorum onların vesilesiyle. Daha çok insanlara ulaşma imkanı yakalayabiliyorum. Sosyal medyada bu kısıtlı oluyor çünkü. Ee, Büyükşehir Belediyesi ile tanışmamış olsaydım böyle büyük A V M'lerde stand açabilme imkanım olmazdı. Ee, Dolayısıyla benim gibi kadın üretici birçok kadınla e, tanışma imkanım oldu. Benim gibi üreten kadınlarla tanışma imkanım oldu. Bu da beni ayrıca memnun etti, ayrıca mutlu etti. E, Onlarla fikir alışverişinde bulunabiliyoruz. Birbirimize destek olabiliyoruz. Bu da çok güzel. E, Bu anlamda Büyükşehir Belediyesi'ne sonsuz teşekkürler.